Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle bir Minecraft video çekeceğiz. Aynen. Başlayalım isterseniz, yani başlayalım tabii ki de. Başlamadan olmaz. Aynen, YouTube'a girelim. Tamam. Şimdi 15. bölümdeyiz. Hatırlarsın yani, dur ya. O <laughs> 13. bölümde yaptım şunu, bir de oltaydı. Aynen olta olta. Lan ben bunu ne zaman büyüledim lan? Ha doğru ya aslında, doğru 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 doğru. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu bölüm ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir dakika düşüneyim biraz. <clears throat> Biraz düşüneyim. Şimdi bence Enchant Book alayım ben. Yani Enchant Book isteyeyim. Yani bence de <clears throat> sesim gidiyor bazen geliyor. <laughs> Yani böyle <clears throat> oluyor bazen. Bazen olmuyor işte. Bilin yani, anlayın. Hayır, yanlış yere koydum. Da neyse, önemli değil. O kadar. Tamam. Şimdi bakalım zorlayıcıda mı oynuyoruz? Aynen zorlayıcıda. Çok güzel. Yani canavarlı. Lan ben niye yavaş gidiyorum ki? Hah, tamam git. <clears throat> Arkadaşlar şu an sesim gidiyor geliyor. Bakalım büyümüş mü bir tanesi? Yok, hiçbiri büyümemiş. Yok. Aynen aynen, hiçbiri büyümemiş. Çok. Vay be, çok çalışkansınız valla. <laughs> Allah'ım. Tövbe estağfurullah, bir de çalışkansınız diyorum. Bir dakika şunu silebilirim. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bir tane balık bekliyorum. İnşallah bir tane balık bulurum. Yemek istiyorum onu. Gebertmek istiyorum. Ha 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 ha. Hatta benim yani tek hedefim neydi? Neydi neydi neydi, bir dakika lan. Yani neydi <laughs> tek istediğim? Enchant Book, aynen aynen. Enchant Book. Ha geliyorum. Hayır lan. Arkadaşlar ekran kapanmıştı. Ben de nereye basacağım şaşırdım. O fish şeyine bastım. Direkt balık gitti. Yani balık mıydı bilmiyorum. Bir şeydi ama neyse. Geçti zaten yine. Yani bum, tamam. Şimdi bekliyoruz dostlar. Bakalım hangi elbiselerim var. Doğru, bunlar vardı. Lan ben de şu ip saçım zannettim de. <laughs> Ama saçım o kadar uzun değil ki lan. Yani. Saçım şu cam barının ilk kalbinden şu mesajlaşma yerinin sonuna kadar. Yani şu canın yani yemi açlığın en yakın tarafına kadar öyle bir şey ama bu <laughs> yok, ta buradan buraya kadar olmaz yani. İşte benim saçım o kadar değil. Abartmayalım biraz yani. Biraz da abartmayalım değil mi? Aynen.
Ve arkadaşlar artık biliyor musunuz bilmiyorum da siz yani balığı artık ya da enchant book ya da yani istediğiniz şeyi bir blok, bir su blokluk yerden alabiliyorsunuz. Yani mesela şimdi burada her yer su ya. Bir blokluk su yerinden bile alabilirsiniz yani bunun gibi eşyaları. Denizden çıkan eşyaları. Aynen duydunuz. Arkadaşım hep öyle yapıyor yani evine bir tane bir yer kurmuş öyle küçücük. Öyle oradan balık avlıyor, yaşıyor yani. Öyle hala dünyası vardır galiba oyunda. Yani Minecraft salak domuz nereye bakın lan? Salak <laughs> Allah'ım. İşte yani. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yani söyleyin. Ben şöyle önemli bir video yapmayı düşünüyorum da yani. Şöyle artık ben modlu survival serisini bırakmayı düşünüyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü çok kasıyor yani. Bir şeye bastığımda oyundan çıkıyor yani. Oyundan atıyor beni. Artık o seriyi bırakmak istiyorum. Onun için özel bir video yapacağım. Bu konu için. Yani şimdi konuşmayayım. Hayır, gene kaçırdım balığı. Lan biraz yakına at salak. Ha şöyle. Daha iyi görürüm yani. Yakın mı uzak mı uzak mı yakın mı? Lan benim balık yeteneğim nerede? Kaybolmuş lan benim balık yeteneğim. Vallahi. İnanmazsanız inanmayın, ben önceden çok iyi balık yakalardım söyleyeyim. <clears throat> Yani. Ve arkadaşlar artık ben siz de YouTube'un son sürümünü indirdiyseniz ve de bir kanalınız varsa ya da yani kanalınız olması gerekmiyor. Böyle videolarıma falan gelince videolarım tuşuna basınca hani böyle en başta önceden hakkında falan gelirdi ya, hakkında kanallar yani abone olduğun kişiler falan gelirdi ama şimdi gelmiyor. Çünkü yeni sürüm böyleymiş. Yani ben yeni sürümü artık istemiyorum yani sinir etti. Kaç abonem var, kaç kişi benim videolarımı izlemiş, kaç videom var falan yani zor bakıyorum. Hakkındalara hiç bakamıyorum da kaç videom var falan ona bakabiliyorum. De tabi güncellerse yani. <laughs> Bak geliyor geliyor. Lan aldım balığı işte böyle. Alır işte balığı böyle. Yuhuu. Ama tabii de bunu yiyeceğim. Bir dakika. Ha, tamam bunu yiyelim. <sighs> Bekliyoruz. Ama hadi ya bir tane enchant book gelsin oğlum. Bu ne ya? Belki de bir blokluk yerde geliyordur. Yani bir blok yüksekliğinde yerde geliyordur demek isterim. Bu sefer. Yani gelmeli. Bir dakika.
Şimdi ben ne yapmak istiyordum? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi nasıl yapabilirim? Ah, buldum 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 buldum. Yanımda blok varmış, güzel. Çok güzel. Şurayı şöyle kapatacağım. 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 Şöyle taş alıp hop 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 hop. Sonra ay neyse olur, hop hop hop. Hop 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 hop. Sonra bir de şuraya kapattım mı? Ve şöyle hop hop hop. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Sonra hop, tamam. <clears throat> Oldu aynen. Şimdi burası benim özel evim yani. Evim demeyeyim de. Şöyle nasıl desem. Şöyle şuraya özel bir yer yapayım. Özel bir geçiş falan yani, değil mi? Biraz pratik olalım yani, bir pratik düşünelim. Tamam, mesela şöyle yani. Hatta arkadaşlar hatta aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şöyle şuralar şöyle yapmak. Sonra burası açıldı doğru. Tamam. Şimdi bir daha açılmaz. Şimdi tamam. Hadi bakalım balıklar var mı burada? Balık varsa alacağım. Şu an yanımda aslında balık yüzüyor ama işte görünmüyor. Buradan yüzlerce balık çıkar yani. <laughs> Bunu garanti ediyorum size yani, eminim. Yüzlerce balık çıkar buradan. Bu kadar küçük yerde yani. Bekliyoruz işte böyle şu an. Şimdilik. Ha böyle böyle. Hayır lan, kaçırdım lan. Şeref. Ya niye kaçırıyorum? Oğlum ben. İşte böyle balık avlanıyor biliyorsunuz. Hem biliyorsunuz hem de bilmiyorsunuz. Hem biliyorsunuz ve ben de bekliyorum. Böyle. Böyle böyle bekliyorum yani. Böyle böyle. Böyle böyle böyle. Ana şuradan balık geliyor lan. Lan bloğun içinden geçti. Oo. Yuh. Onun bloğun içinden geçti lan balık. Resmen bloğun içinden geçti. Yani üzerinden zıplamış mıdır bilmiyorum da görünüyor da bize biliyorsunuz. Ama yani buradan buraya geldi yani arkadaşlar. Bu nasıl bir şey yani? Nasıl bir saçmalık yani, evet aynen. Nasıl bir saçmalık bu? Hadi lan balık da bir gelmedi. Hadi gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ha aldım lan. Yuh ne kadar hızlı aldım. Hem arkadaşlar şöyle bir tane bilgi videosunda duymuştum. Böyle yağmur yağınca balık avlama olasılığı daha da fazlaymış. Öyle bir şeymiş. Öyle bir şeyler duydum da. De daha da zor avlanıyor ama. Ha geliyor geliyor. Lan bu ne?
Ha, zor görünür diye tahmin ediyordum da zor görünüyor aynen. Normal görünüyor. Güneş nerede? Neyse, güneşsiz bir hayatta yaşıyoruz arkadaşlar. Güneşsiz bir hayat. Güneşsiz bir hayat. Evet arkadaşlar, duyduğunuz ya. Ben o kanalımı yani o şeyimi bırakmak istiyorum. O. Yani o ha bir tane bulmuş lan. Yani o serimi bırakmak istiyorum yani. Lan tohumu gelmedi mi? Lan. Senin yaptığın işe bak. Al eve git şöyle al. Allah'ım. Arkadaşlar ve ben bayağıdır Nether'a girmiyordum, gitmiyordum. Değil mi? Bayağıdır Nether'a gitmiyordum. Aynen. Abi yendi, abi yendi. <laughs> Bir şey olmuyor. Bir dakika, ben şimdi şunu da bir dakika şöyle yaparsam ne olur? Ya da bak ya da şunu alıp şunu şuraya, şunu da lan ha buradan. Abi şununmuş, tamam. Sorun yok, bir şey olmuyormuş. Şimdi işte şuraya gel. Lapis de buraya girsin. Sonra sen burada dur. Sonra ben böyle balıkları yavaş yavaş koyayım şöyle. Ha, aynen duydun. Ve balıkları şöyle yavaş yavaş koyayım. Ha, şunu koy. Bunu pişir. Ha <laughs> pişmiyor ki lan. Allah'ım. Nerede lan? Oğlum nerede? Şey yani neydi? Nerede olmalı? Şeyde olmalı yani. Şuradan biraz ay. Tamam. Piş lan, piş lan. Piş ona, akşam olmuş da doğru ya lan. Uyu lan, uyu uyu. Ha tamam. Hayır. Ana doğru aslında kırmıyor lan. Ana! O arkadaşlar olta atıp uyuyabiliyoruz. Ama aslında şu an olta atılı. Bak şöyle. Lan vallahi arkadaşlar olta atılı uyuyoruz lan. Hayır lan, oraya girmek istemiyorum. Ay bir dakika. İyi koy tamam. Eğilip koyunca öyle olmuyor yani bir şey. Arkadaşlar resmen koyarak uyuyorum lan. Vay. Böyle sabaha kadar balıkla yaşayın.
Ve arkadaşlar bilmiyor muydunuz? Böyle eğilerek bloğun her yerine koyabilirsiniz. Ama onlara girmenize ihtiyacınız yok yani. Girmeden de olur. Gördünüz. Tamam eğileceğiz de saatlerce değil mi? Allah'ım. Hatta bekle bir dakika. Aşağıya düş lan. Aşağıya düşüyor mu? Ha şöyle bir dakika eğil, tamam. Şimdi onu kır. Allah Allah. Altına düşmüyor aslında. Neyse bir şey yok ya. Pek önemli değil zaten. Kendi başımı bitiriyorum yani. Tamam şunu şuraya. Sen şuraya. Tamam orada. Tamam çok güzel. Tamam. Abi yendi. Abi tamam salın. Şimdi ana ben şu boş eşyalarımı niye koymadım? Salak mıyım ben oğlum? Yok değilim de yani. <laughs> Neyse. Ana ana. Ha, zırhlı zombi değilmiş lan. Zırhlı zombi zannettim de değilmiş. <laughs> İşte ben çok komiyim. <laughs> Neyse. <laughs> Allah'ım yarabbim. Anam anam anam. Salak lan, niye patlıyorsun ki yani? Ben sana bir şey yapmadım, patlıyor ya. Salak işte. <laughs> Ben siz gördüğünüz gibi yani. Arkadaşlar bayağıdır hard oynamamışım. Zorlayıcı oynamamışım. Bayağıdır yüzüm creeper görmüyormuş. Görmüyor yani, görmemiş. Unutmuşum yani creeper'lar. Hem arkadaşlar nedense bu sürümde ben creeper'ları biraz daha zor öldürüyorum yani. Çok çok uzakken aslında patlıyorlar hemen. Daha da zor yani bu sürümde creeper'ları öldürmek. Bana göre öyle yani. Vallahi bana göre öyle. Şimdi tamam şuraya şöyle şunu alalım. Bir dakika tamam. Şunu koyalım gidelim. Gidelim koyalım koyalım gidelim yani. Aynen. Sen de şuraya. Ay canım benim. Tamam. Şimdi onu koy, onu koy, onu koy, koyabildiklerini koy. Şunu koyabiliyoruz aynen. Sonra sen de pişmişsindir. Tamam. Şimdi seni pişirelim. Sonra sen şuraya. Sen şuraya gel. Seni alacağım. Buraya koyacağım. Sonra burada yer yok. Tamam. Seni şuraya koyabilirim. Sonra tamam. <laughs> Sus bir biraz sus. Tamam. Burada toprak varmış. Koyabiliriz. Tamam oldu. Ben niye böyle tamam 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 deyip duruyorum ya Allah'ım. Bir dakika başım yoruldu. <laughs> Başım yoruldu. O nasıl bir kelime ya? Sanki başım antrenman yapıyor da.
<gasps> Bir şey yok arkadaşlar. Sorun da yok, morun da yok, bir şey yok yani. Korkmayın. Tamam. Şimdi ben bunu taşıyorum madem yani. Ama tamam, böyle gidiyoruz. Ve şimdi video önerisinde şaka şaka. <laughs> Ben daha o kadar iyi değilim yani. Şimdi şöyle aşağıya inelim. Yok, hatta mağaramıza inmeyelim ya. Vallahi vallahi aynen. Mağaramıza inmeyelim. Mağaramıza inmeyelim. Çocuklarımızı dövmeyelim. Lan hadi lan çık. Ha tamam, çıkıyor. Arkadaşlar sorun yok aynen. Bum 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 bum. Tamam, çıktık. Şimdi uyuyamıyorum. Şimdi sabah yok, sabah değil. Sonra bu ne, bu ne, tamam, bu ne, bu ne. Benim adım Bilal. Onu tabii ben de biliyorum. Siz de biliyorsunuz. <laughs> İki tane aynı şey. Bir dakika, şimdi ben ne yapmak istiyorum? <laughs> Tamam lan, sakin ol. Bir tane al, tamam. Hatta bir tane al yani. Sonra şöyle şunu bir büyüle Bilal. Hadi Bilal, sen başarırsın Bilal. Sen başarabilirsin Bilal. Sen niye başarmıyorsun Bilal? Efenisi. Ha, oğlum hepsi mi Efenisi bir ya? Allah'ım bu ne? Allah'ın hiyarı. Allah'ım yarabbim. Hepsi mi Efenisi olur Efenisi? Bu ne ya? Efenisi manyağı olmuşsunuz siz. Efenisi. Yo, Efesini miydi? Neydi öyle bir şey yani. Şimdi yo, yanlış yaptım. Sen buraya. Sen de bu neymiş? Yani sadece Efenisi gördünüz arkadaşlar. Adı üstünde sadece. Aynen. Şimdi kılıcım yeter, oltam yeter. Buna şimdilik ihtiyacım yok. Şunu şuraya koyalım o zaman, tamam. Şimdi tamam. Bir dakika. Ben şöyle biraz havalı görünmek istiyorum. <laughs> Of arkadaşlar, şu tipe bakın ya vallahi. Şöyle. <laughs> Yeah. Ben bir dakika bir dakika arkadaşlar, ben hep serverda böyle görünürdüm. Şöyle eğilirdim. Şöyle yapardım hep. Bir dakika, elimde bir şey olmamalı da neyse var. Şöyle hep eğilirdim, böyle yapardım, nasıl oluyormuş diye baktım. Şimdi bakalım bir de şöyle nasıl oluyormuş. Ha, böyle tam olmuyor, görünmüyor yani. Tamam, ilk önce eşyalarımızı giyelim bir. Tamam. Şöyle. Hop. Tamam, yaptık. Normalleştik, düzeldik. Bir yeni hayata merhaba dedik. Tamam. Şimdi ne yapalım?
Nether portalına bir gidelim mi arkadaşlar? Bakalım neler var. Neler var Nether portalında? <laughs> Bakalım bir. Ana hatta bekle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yatağımı da alayım en iyisi. Ha, yatağımı da aldım. Tamam, çok güzel. <laughs> Gidebiliriz. Ben niye böyle yavaş gidiyorsam? Ya Allah bismillah. Zaten Nether portalında pek uzun durmam yani. Düşünmüyorum o kadar. Aha. Direkt şurada beni bir tane domuz karşıladı. <laughs> 3 attım ha. 3 3. Tek attım değil de 3 attım. Denebilir yani. Hatta denilebilir de değil öyle. 3 attım. Tamam arkadaşlar, ben şimdi şöyle bayağı bir nether topluyorum. Yani netherrack, nether stone. Şöyle topluyoruz bayağı. Gördüğünüz gibi tabii ki de. Ona ha doğru lan. Şuradan şöyle küçük bir geçiş yapalım şöyle. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi tamam. Şimdi şuradan şöyle küçük bir geçiş yapalım. Aslında geçiliyor da zaten. Tamam. Tamam. Başka yerde var mı? Yok o değil mi? Aynen aynen yok. Şimdi ben şurayı merak ettim. O yöne gitmek istiyorum. Şöyle aşağıdan yardıra yardıra gidiyoruz. Korkunç şu an. Korkuyorum biraz. Bir anda karşıma bir şey çıkarsa diye. Yok lan, bir şey çıkmadı aslında, yok. Aynen aynen bir şey çıkmadı. Korkmama gerek yokmuş. Ama korksam da olur, korkmasam da olur. Bakalım akşam mı? Sabahmış. Tamam. Ve eve gideyim. Yani videomu bitireceğim. Evimi bitireceğim bunu. Tamam. Hayır arkadaşlar.
Tamam. Şimdi yatağımı koy. Aa, bayağı bir nedir taşım olmuş. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Yani videoyu kapatıyorum demek isterim. <laughs> Bakalım başka yok mu? Ha, şurada yokmuş. Tamam, yere koyalım. Hayır. Ben oraya koymayacağım. Şurada yer var mı? Yokmuş. Burada yer var mı? Burada da yokmuş. Burada yer var. Burada yer var. Burada da var. Ama ben şimdilik şunu koyacağım tabii ki de. Yani boş boşuna sandık harcamayalım. <laughs> Tasarruf edelim biraz canım. Tamam tabii yani. Biraz tasarruflu olacağız yani arkadaş. Arkadaşlar aslında benim yok aslında ya. Çok ihtiyacım olabilir. Neyse, yanımda taşıyorum ben de. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın ama dislike atmazsanız çok sevinirim. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ama en önemlisi, bir dakika, şurada bitireceğim. Hoşçakalın. <coughs> Tamam, görüşürüz.